Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bölüm 1. Bu bölümleri part part çekmeyi düşünüyorum ama öyle olursa yanımda gene baş belası diyebilirim. Ebu Bekir var.
Tabii ki.
Oğlum yanıma ışınlanı bildiğinden ışınlanıyor her gün her gün. Niye böyle lan?
Direkt gibi yapıştım sana. Seni emiyorum.
Git lan. Git buradan. Neyse tamam, hadi Minecraft oynuyoruz. Haberin olsun. Aa.
Dünyaya girdin mi?
Yok. Sen gir. Senden önce girsin belki.
Arkadaşlar ben öbür bölümden almayabilirim.
Ben tek başına çekerim bir sefer. Git artık, git git.
Sen kanın kurudu be. O yüzden gideceğim.
Yine arkadaşım olacak.
Tabii ki.
Yine arkadaşım olacak.
Benim hakkım var.
Ha, git lan. Git buradan. Seni sevmiyorum. Git.
Sanki ben sen.
Git o zaman.
Yani şurada küçük Muhammed var. Ama yanlış anlamayın, küçük Muhammed şu tabloda asılı.
Allah Allah bekle.
Allah belanı.
Ah!
<laughs> Yüzücü.
Oha!
Ha?
Oha! Doğduğumuz yere bak.
Onun
Yağmur şeyleri. Oha, şans bak.
Anı karpuz.
Evet arkadaşlar. Yağmur. Oğlum bu arada yemin billah. Papağan da var bu arada. Yemin billah ki ne?
Yağmur ormanı çok mu nadir?
Şey değil. Nadir nadir.
Onunu.
Yemin billah ki kod tohum kullanmadık yani. Yemin billah.
Allah çarpsın. Hemen odun top odun.
Öldüm.
Lan benim bir sürü karpuzum oldu 18 tane.
İyi yemek yap onlar kendine.
Bakın.
Ambulans geçiyor arkadaşlar ya.
Çok kolay moda mı aldın?
Yemin billah almadım. Aa, göstereyim. Gelin arkadaşlar.
Normal moda mı aldın?
O normalde.
Ay şey normal ha. Tamam. Ben hemen taş kaz ay demir kaz ne?
Bakın arkadaşlar normal.
Şey.
Görüyorsunuz bak. Gördün mü? Bakın arkadaşlar koordinatlar açık sadece. Diğerlerinin hepsi aynı şekil. Böyle bile ekili ama her zaman gündüz yok. Envanteri koru yok. Mob canlısı her şey doyuyor. Doğuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani arkadaşlar biz böyleyiz.
Ben hemen şöyle bir taş evime geçeyim.
Bu ağacı hiç sevmiyorum ama ya. Çok kötü duruyor bu rengi. Kırılmıyor da ya. Aa, gece mi oluyor lan? Yok. Aa, kırmızı papağan.
Papağanları nasıl evcilleştiriyorduk lan?
Tohumla.
Aa. Aa, boş. Hemen taş kazma yapacağım kendime.
Arkadaşlar ilk bölüm. Yarın ikinci bölüm belki gelebilir. Belki. Belli değil yani.
Ben hemen bir taş balta yapıp odunları toplayayım.
Kırılıyor mu lan? Heh, daha kırılıyormuş.
Taş evine geçtin mi?
Yok.
O kömürmüş.
Şimdi geçelim. 8 tane şey. Oha, sen nereye gittin be?
Oğlum sen uzaklaştın.
Oğlum ben doğduğumuz yerdeyim ha.
Hı?
Bir tane odun bırakmışsın bak dağılayım.
Tamam.
Senin yanına doğru geliyorum.
Git buradan. Aa, bakır çıktı lan.
Geldim yanına.
Bakır.
Crafting table'ı kullanamıyorum. Neyse Allah belanı versin.
Tamam mı?
Kullanamıyorum buradan. Büyük orman ağacı kalası. Hemencik.
Aa, bu ne lan?
Ne? O kako.
Aa, tohum buldum. Ay, çok oynuyor. Papağan.
Kılıç yapacağım.
Gel gel gel. Gel oğlum. Oğlum. Hayır, kırmızı papağan. Lan buradaki kapıdan mı papağan?
Sen topluyorsan topla, benden yeter şu an.
Allah Allah.
Taş kazmak lazım şimdi biraz.
Ben taş var ama boş.
Bakır var burada.
Bakın ne yapıyor lan?
Bakırla paratoner falan yapabiliyorsun.
Para mı?
Dürbün yapabiliyorsun. Daha ne olsun?
Aa, papağan papağan. Gel gel. Gel bakayım. Gel. Neden beslemiyor lan? Kaptın mı? Yok ben. Lan oğlum bunlar hani tohum yemiyor. Kakao çekirdekleri.
Kakao çekirdeği değil, tohum tohum. Normal tohum.
Tamam.
Hani şeylere verilen, tavuklara verilen he.
Tamam tamam. Tamam tamam, tavuklara verme. Bir tavuk şey çıktı lütfen, tavuk, ana tohum çıktı. Tamam, uçma uçma, sakın uçma. Bir de tek evcilleşiyormuş.
Daha ne yapılacak? Kılıç yapayım. Kılıç niye yaptım ben daha?
Tek evcilleşti.
Niye? Sırtına alabiliyorsun ha onu.
Nasıl alıyoruz lan?
Bir şekilde alabiliyorsun, unuttum ama.
Artık papağanın adı.
Sırtına konsun. Sırtına kondurmaya çalış. Aa, sırtıma kondu.
Aa, bir bana yanıma gelsene.
Bir dakika. Envanterden baksana.
<laughs> Şakir. Sen anlat Şakir.
İsim etiketi bulursan Şakir yaparsın. Benim kuşumun adı.
Nasıl yapıyoruz lan bu kuşu? Eğiline bakalım.
Aa, ben balta yapmayı unuttum.
Var bende, atayım mı?
Yok, ben taştan yapacağım.
Bambu alayım mı?
Bambu varsa al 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 al. Ben de gördüydüm ama almadım, unuttum.
Çok uzun. Tek alırım.
Aa, en sevdiğim ağaçlar burada. Kara, şu ağacın ismini unuttum.
Of of of, bambulara bak. Panda bulursak evcilleştirebiliriz arkadaşlar belki.
Fazla uzaklaşma çünkü hiç envanteri koru yok. Şey yok. Nasıl desem, ne diyecektim ben sana?
Boş ver. Buram.
Yani başka yerde doğasın yatak olmadığı için de.
Ben yatak yapmamız lazım.
Koyun yok.
Ben hemen şunu olmaz diye
Video dışı da arkadaşlar ben burayı geliştireceğim, merak etmeyin.
Ben mide eşyalarımı sandığıma koyayım.
İlkten ev yapmayacağım zaten. Fazla bırakmayacağım. Sadece tanıtım size.
Muhammed şu tohumları alıyor ama bir tane papağan bulursam yeni evcilleştireceğim.
Bak şu, bir tane koyun var ama kahverengi. Kahverengi.
Ya boş ver ya, boyarız sarıya. Sarıya boyarız.
Sarıya değil. Beyaza boyarız da o sıkıntı değil. Ben şimdi kendi evimizi yapacağımız yeri ayarlayacağım.
Bir sürü kakao var lan burada.
Şöyle.
O mağara.
Yağmur neydi? Yağmur ormanları. Bayağı bir gittim şuradan, biraz da şuradan. Şimdi ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben bunu nasıl ilerleteceğim? Şuraları doldurayım bari de. Yani kumlar da hani işe yarar.
Aynen nasıl? Arkadaşlar ben normal diye şey topladım. Ne tohum? Of, bir sürü karpuz var.
Burada papağan var. Hem de bak bak şuradaki papağana bak.
Ha dur tamam evcilleş. Onu evcilleştireceğim. İki papağanım olacak. 3 tane papağan evcilleştirip birisine kafama konduracağım. Neredesin lan? Işınlanamıyorum değil mi?
Işınlanamazsın kardeşim. Şimdi ismime gel.
İnekmiş ya.
Yine ismime gel.
İsmi.
Ben seni gördüm.
Lan.
Bu arada arkadaşlar orantısız yapıyorum. Direkt nasıl olursa. Hiç ölçmedim.
Ev mi yapıyorsun lan?
Evimizin yapacağım yeri belirliyorum.
Dur lan.
Papağan papağan.
Aha. Akşam oluyor galiba.
Yok lan.
Nane yedik.
Yok lan. Yok lan.
Akşam oluyor.
Tamam iki blok. Vallahi akşam oluyor. Kapışko ben seni koruyorum yavrum. Ananı avradını hemen iki blok, üç blok aşağı in.
Oğlum. Ha, inanmıyorum.
Ben, dur ben de kömür yapabilirim. Ay kömür yapabilirim diyorum ya. Meşale.
Alanı belirledim arkadaşlar. Ne koyayım? Ha, kum lazım bana.
Tamam ben kazayım. Pampişko burada mısın?
Şu içi.
Aa dur Pampişko koyacağım bunun ismini. Pampişko.
Tamam. Ya Bekir biliyor musun?
Ne?
Biz nane yedik.
Neden?
Öldürecekler bunlar bizi.
Ben vallahi
Creeper patlasa yandık.
var ben hemen kaçtım.
Bu ne arkadaşlar? Lan baltaya geçmişim. Nasıl baltaya geçtim lan ben? Arkadaşlar niye cinler bastı. Tövbe tövbe.
Aa, dur. Vallahi elmas sandım korktum.
Kaçıncı katmandasın?
69'da elmas nasıl bir ama.
Oğlum mavi kuş gördüm. Ha mavi değilmiş. Benim kuşumun rengi de mavi. Burayı niye kazdım? Aha bu ne lan?
Ne?
Ya, ametist mi var burada? Bir dakika, ametist şeyi mi lan bu yoksa?
O kömür, direkt kömür. O kardeş. Kömürümü vermiyor.
Neyse. Oyundan ayrıldım.
Ben ayrılmadım. Ananı avradın eşyalar inşallah gitmemiştir.
Neyse gitmez de. Zaten bölümü sonlandıracağım şimdi. Gece de oldu.
Kaç dakika oldu lan?
11. Evin şeyini hazırlayıp videoyu sonlandıracağım. İnternet gitmiştir.
Yok. Of arkadaşlar. Of. Papağanım gittiyse var ya.
Papağan gitmez.
Papağan gitse de bir şey olmaz zaten. Yeni papağan evde dostlarım. Ben bir taksizim.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bir dakika ya dur ben geleyim.
Boş ver, seni bekleyemem ben. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aslında işte ev yapmayı düşünüyordum da işte gece de oldu. Nane yeriz biz burada. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Aa orada zombi var.
Bay bay. Hani
Boş ver.
hadi görüşürüz. Bay bay.